Evet arkadaşlar, şimdi ön bacakların eklemleşmesi, articulationes membri thoracici diyoruz. Kemikte de anlattığımız üzere ön bacaklar gövdeye kaslar yardımıyla bağlanıyor evcil memeli hayvanlarda. O yüzden o bağlantı şekline sinsarkozis diyoruz. Yani skapula ve humerus'a bağlanan kaslarla ön bacak gövdeye bağlanıyor. Burada serbest hareketli eklemlerden birincisi arkadaşlar articulatio humeri dediğimiz omuz eklemi. Şu. Articulatio humeri omuz eklemi. Kemikten de hatırlayacaksınız, karşılaşan yüzeyler eklem çukuru olarak şurada skapulanın cavitas glenoidalisi, humerus'un da caput humerisi arkadaşlar. Eklem çıkıntısı burada küre tarzında, küre tarzında, küre şeklinde olduğu için articulatio spheroidea ismini veriyoruz. Eklem çıkıntısının şekline göre. Burada eklem çıkıntısı küre çok büyük olduğu için içine alacak şu cavitas glenoidalis yeterince derinlik oluşturmadığı için burada ek olarak labrum articulare, burada da labrum glenoidale diyoruz. Hayvanlarda dört ayaklarıyla bastığı için insanlardaki gibi hemen hemen her hareketi yapamıyor arkadaşlar. Bir de kuvvetli kaslarla da sınırlandırıldığı için hareket küre tarzında ne kadar da olursa olsun kısıtlı olarak articulatio humeri de karşımıza çıkıyor. Sonra buradan ikinci eklemimiz arkadaşlar humerus'un distali ile antebrachium kemiklerinin proksimali arasındaki eklemdir. Hemen burada kemik sayısına göre ikiden fazla olduğu için articulatio complex ya da composita diyebiliriz. Articulatio cubiti dirsek eklemi. Çalışma tarzı tam gingliumus. Yani kapı gibi sadece açılıp kapanır. Bu da ne demektir? Fleksiyon, ekstensiyon hareketleri yapıyor arkadaşlar. Burada iki eklem vardır doğal olarak. Articulatio humero ulnaris ve humero radialis. Yani cubitiye iki, ikiden fazla kemik olduğu için. Burada zaten bir takım ligamentler var. Kuvvetli kısa ligamentler. Onlar işte ligamentum collaterale cubiti medial ve lateral olarak karşımıza çıkıyor. Bir de burada dikkat edeceğimiz radius ve ulna'nın proksimal ve distalde kendi arasında işte bu karnivorlarda olduğu gibi eklem yapması arkadaşlar. Çünkü o eklem sayesinde insanlarda olduğu gibi o kadar olmasa da dönme hareketi, pronasyon ve supinasyon hareketlerini üstte ve altta articulatio radioulnaris proximalis ve distalis eklemleriyle, bu kedi iskeleti olduğu için kedilerde biliyorsunuz yün yumaklarıyla oynuyorlar ve onu e, bu döndürme hareketinde articulatio radioulnaris proximalis distalis ile yapıyor arkadaşlar. Karnivorlarda aktif, diğer hayvanlarda yok. Şimdi bundan sonra gelen ön bacak eklemlerimiz arkadaşlar Articulationes manus diyoruz arkadaşlar. Articulationes manusumuzda manus neydi Türkçe olarak? Hayvanlarda ön ayak. İskeletine skeleton manus demiştik. Eklemine articulationes manus, ön ayak eklemleri. Bunlar şurada bilek bölgesinde articulationes carpia, ön ayak bilek eklemleri. Daha sonra articulatio antebrachio, bunlar da kendi arasında antebrachiumla carpus kemikleri arasında eklemler. Articulatio antebrachio carpia. Sonra articulatio radiocarpia, radiusla şurada carpus kemikleri ve articulatio ulnocarpia, yani antebrachium kemikleri iki tane aşağıya kadar inenlerde bu eklemlerde görebiliyoruz. Fakat equide gibi hayvanlarda onlar da distale kadar inmediği için sadece radiusla eklem yapıyor. Sonra burada iki sıra kemik olduğu için bu kemikler arkadaşlar kendi aralarında sıraları mediocarpia tam ortada. Bir de her kemik komşu kemikle eklem yapıyor. O ekleme de articulationes intercarpia, birden çok olduğu için bu ismi veriyoruz. Sonra da şurada distal sıra kemiklerinin metacarpus dediğimiz ön ayak tarak kemiklerinin üst sırasıyla yaptığı, üst kısmıyla yaptığı eklemler vardır. Birden yine fazla bu karnivorlarda olduğu gibi. Ona da articulationes carpo metacarpia. Dikkat ederseniz kemiklerin isimlerini getiriyoruz. Başa sadece eklem olan articulationes. Bu şekilde ön ayak bilek eklemleri. Sonra arkadaşlar burada bileceğiniz articulationes şurada yine karnivorlarda üst tarafta tarak kemiklerinin birbiriyle eklemleşmesi var. Buna da articulationes intermetacarpia diyoruz. Bunlar aslında arka ayakta da, yani tekrar etmemek için şurada intermetatarsia diyeceğiz. O yüzden ön ayakta sadece anlatıyoruz. Bu bundan sonrakileri arka ayakta anlatmaya gerek yok. Evet, sadece isim değişiyor arkadaşlar. Sonra articulationes metacarpophalangea. Articulationes bakın metacarpophalangea. Bu metacarpophalangea kemiği özellikle toynaklı, yani çiftlik hayvanları dediğimiz tırnağıyla yere basan hayvanlarda arkadaşlar insandaki topuk ekleminin karşılığıdır. Sellar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hareket tarzı yine menteşe tarzında ginglymus olarak karşımıza çıkıyor. Sonra articulationes inter, interphalangea, yani falankslar arasında üç falanks olduğu için baş parmak hariç interphalangea proximalis ve distalis manus diyoruz. Eğer bu arka ayakta olsaydı isimleri sadece son değişecekti. Manus yerine pedis kullanacaktık. Yani articulationes interphalangea e, proximalis ve distalis pedis diyecektik arkadaşlar. Articulationes interphalangea proximalis manus'a aynı zamanda bilek ekmeği e, eklemi diyoruz ya da bukalık. Bukalık eklemi arkadaşlar. Interphalangea proximalis manus'a bukalık ya da bilek eklemi diyoruz. Bunu hangi hayvanlarda? Çiftlik hayvanlarında, yani tırnağıyla basan. Böyle parmağıyla basan digitigrad dediğimiz karnivorlarda bunu kullanmıyoruz. Biraz bu daha insana yakın. Ee, son olarak da articulationes interphalangea distalis manus ya da pedis diyoruz. Buna da özellikle tırnağıyla yere basan hayvanlarda tırnak ya da toynak eklemi ismini veriyoruz arkadaşlar. O yüzden bu eklemlerin topuk, e, bukalık ya da bilek ya da tırnak eklemi dediğimiz eklemlerin hayvanın yere basış şekline göre de isimlerini, çünkü çoğunuz ileride çiftlik hayvanlarıyla uğraşacaksınız. Anatomik olarak bilek ya da topuğu ön arka ayakta değerlendiriyoruz. Bakın bilek anatomik olarak şu bölge articulationes carpi, ama yere basış şekline göre toynağıyla tırnağıyla basan çiftlik hayvanlarında arkadaşlar topuk olarak adlandırılan yer articulatio metacarpophalangeal dediğimiz şu bölge, bilek olarak isimlendirdiğimiz yer tırnağıyla yere basanlarda articulationes interphalangeal proximalis manus ya da e, pedis, bilek ya da bukalık. Çünkü eskiden hayvanlar özellikle tek tırnaklılar otlatırken kaçmasınlar diye bu bölgeye buka adı verilen bir şeyle bağlarlarmış. O yüzden de bukalık eklemi diyoruz. Sonra en sonda articulationes interphalangeal distalis manus ya da pedis tırnağıyla yere bastığı için ve bu bölge tırnak bölgesi olduğu için oraya da tırnak ya da toynak eklemi diyoruz. Klinikte hocalarınız genellikle bu terminolojiyi kullanıyor. E, çiftlik hayvanları için geçerli olan bir terminoloji arkadaşlar. Evet, ön bacakları bitirdik.